En harika beyninizi getirin ve soyu tükenmiş versiyonunu kapın.
Ama Tralalero Tralalamı satmam mı gerekiyor gerçekten?
Evet ama karşılığında sana soyu tükenmiş Tralalero vereceğim.
Eski şeyleri hiç sevmem. Yani en iyi brain rotumu soyu tükenmiş bir versiyonla mı değiştirebilirim?
Aynen öyle.
Bekleyin, harika bir planım var.
Bir daha sormayacağım. En iyi brain rotunu soyu tükenmiş bir versiyonla değiş tokuş eder misin?
Ama Ballerina Cappuccino'nun soyu tükenmiş versiyonu yok ki.
Elbette var.
Kel adamlara inanmam. Benden uzak dur, yalancı.
Aptallığı bazen beni gerçekten şaşırtıyor. Başka bir adım atma. En iyi brain rotunu soyu tükenmiş bir versiyonla değiştirmek ister misin?
Matteo'mun soyu tükenmiş versiyonunu neden isteyeceğimi açıkla bana.
Çok daha nadir. Aptal.
Beyin saplarını bedavaya satan budaladır. Bir acemi alırsa ondan çalıveririm.
Yeter artık. Hiçbir şey elde edemeyeceksin. Buraya bak. En iyi brain rotunu soyu tükenmiş bir versiyonla takas etmek ister misin?
elli Big Mac almak için brain rotlarımı sattım.
Ne? Bir gün kalp krizi geçireceksin.
Merhaba Ripindra, bana sor.
Ne?
Minecraft modlarından bu Fragola La La La'yı doğrudan biyolinkinden kaptım.
Fragola Lalala'nı soyu tükenmiş bir versiyonla takas etmek ister misin?
Kabul etmeli miyim?